Karşıda kavun yerler, bizlere kuş derler. Mahallemizde güzel çok, haydi havaya beyler. Karşıda kavun.
Yarınların umudu, Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül, Elazığ'a hoş geldiniz. Değişim Partisi'ne düzenlediğimiz İktidara Hazırlık Merkezlerinin açılış programı büyük bir hızla devam ediyor. Selçuk Bakır'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Elazığ İl Başkan Yardımcımız Sayın Doğan Tan ve Malatya Battalgazi İlçe Başkanımız Sayın Yakup Gündüz.
Mazluma yumuşak, zalime serttir. Kalleşliği bilmez, haza merttir mert. Zalimin karşısında Türkiye Değişim Partisi ile birlikte. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizinle birlikte bu kutlu yolda yürümek bana şereftir.
Gerginliğe son verdirecek olan partidir. Kardeşlerim, bunun için kuracağı o vatan sofrasında, demokrasi sofrasında Türkiye Değişim Partisi siyasetin dilini, yapılış şeklini değiştireceğiz. Siyasete o nezaketi, o kaliteyi, o zerafeti, o saygınlığı biz kazandıracağız. Unutmamak lazım, demokrasi uygar bir tartışma rejimidir. Demokrasi kavga rejimi değildir. Biz barış içerisinde, insanlık içerisinde bütün yurttaşlarımızla partimizin görüşlerini ve düşüncelerini paylaşacağız. Türkiye Değişim Partimiz ülkemizdeki kutuplaşmaya, ülkemizdeki gerginliğe son verdirecek olan partidir. Bunun için anlayışlı olacağız, uzlaşmacı olacağız, adaletli olacağız ve güzel ülkemizdeki bütün kültür mozaiklerini saygıyla, sevgiyle biz kucaklayacağız. Biz de buradan Elazığ'dan, Gakkoşların, Gakkoların diyarından diyoruz ki biz Ankara'ya kimsenin sofrasına oturmaya, kimsenin sofrasında bulunmaya gitmiyoruz.
Biz Ankara'ya büyük bir vatan sofrası, büyük bir demokrasi sofrası kurmaya gidiyoruz. Türkiye Değişim Partimizin kuracağı o vatan sofrasında, demokrasi sofrasında her renkten, her dilden, her kültürden, her inançtan yurttaşlarımız olacak ve yurttaşlarımız saygıyla, sevgiyle birbirini kucaklayacak. O yurttaşlarımızın tek amacı olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeşlik hukuku içerisinde barışı, özgürlüğü, demokrasiyi, insan haklarını el ele, kol kola, omuz omuza biz sağlayacağız.
Sarıgül'le aydınlığa, Sarıgül'le geleceğe, Sarıgül'le, Sarıgül'le Türkiye'ye.
Hak'tan gayrısına aman dilemeyin ki. Hak'tan gayrısına aman dilemeyin ki.
Çocuklar kolay gelsin. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Hadi bakalım. Çocuklar nasılsınız? İyi, Allah razı olsun. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Sağ olun. Nedir o, köfte mi döner mi? Köfte, tavuk, biftek. Tebrik ediyorum çocuklar, harika. Harika. Hayatım Allah'ın bol kazanç versin. Hadi canım. Dönüşte inşallah. Arkadaşlar dönüşte inşallah. Hadi çocuklar. Bu güzel merkezimizi saygıyla, sevgiyle bu mübarek günde açıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hadi bismillah diyelim bakalım. Neredesin? Gel Zeynep abi, neredesin? Hüseyin abi neredesin? Hüseyin Güzel nerede? Gel oraya. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Hayırlı olsun. Sevgili başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar güzel olmuş. Gençler.
Sayın Başkan.
Evet. Hadi.